Evet sevgili arkadaşlar, Tarot Yolu kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı umuyorum. Ee, sıkıntılı olan arkadaşlarımız da olabilir. Ee, umarım bu videoyla, büyücü kartıyla kendinizi keşfetmek adına e, olumlu deneyimler e, yaşayabilirsiniz. E, tarot falı bakmak bir de tarot kartlarına bakmak arasında e, fark olduğunu bilmenizi isterim. Yani eğer ciddi bir şey, ciddi bir yaklaşımınız varsa hayata, tarotu fal olarak değil, gerçekten bir yol gösterici olarak kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü tarot öylesine yapılmış bir dizgi değil. E, Hayatı nasıl değerlendirip nasıl yol alabiliriz, nasıl hayatımıza yön verebiliriz, kendi içimizdeki potansiyelleri nasıl iyiye doğru kanalize edebiliriz? Hem kendi gelişimimiz hem çevremizdeki sevdiğimiz insanları gelişimi adına olumlu yönde bir katkıyı nasıl sağlayabiliriz? E, ve hayattaki koşulları nasıl değerlendirebiliriz? Bize bunun için e, çok güzel görünür kılmak için bizlere yetmiş sekiz tane kart sunmuşlar. Bunun üzerinde çaba sarf etmişler. E, pek çok alanı da etkilemiştir tarot serisi. Hem psikolojide hem e, ekonomide hem iş hayatında hem aşk hayatında e, hem diğer alanlarda aklınıza ne gelirse e, sanat eserlerinde, sanatın gelişiminde, yani sporda, yani insanın olduğu her yerde tarottan izler bulacaksınız. E, tabii ki her şeyden faydalanmıştır tarot. E, büyük oranda astrolojiden faydalanmıştır. O yüzden burcunuzu, e, yani güneş burcunuzu, yükseleninizi bilmeniz de önemli. Çünkü baskın olan karakteriniz e, sizin elinizde olan en büyük potansiyel. Bununla birlikte de tarotla o ait olduğunuz potansiyelin ya da niteliklerin, o baskın, dominant e, karakterin ötesinde neler olduğuna dair ve onları nasıl geliştirebileceğimize dair de bilgiyi e, tarot sayesinde anlamaya, kavramaya başlayabilirsiniz. E, çünkü bazı şeyleri biz doğal seyrinde yapıyoruz. Yani otomatik pilotta yapıyoruz.
Çünkü o bizim doğuştan getirdiğimiz ham arzularımız, ham niteliklerimiz var. E, onlarla hareket etmek illaki e, bizim kolayımıza geliyor. Yani oradan yol bulmak daha kolay oluyor. Hayatta bir karar vereceğimiz zaman e, baskın burcumuz neyse onunla e, hareket ediyoruz genel olarak. Ama eğer daha geniş anlamda bir bağlantı istiyorsak hayatla, onu anlamlandırmak istiyorsak diğerlerinin dünyasına da adım atmamız, kendi içimizde de güçlenmemiş arzuları, güçlenmemiş nitelikleri bir şekilde geliştirmemiz ve kendimize kazandırmamız gerekiyor. İşte bu da kişisel gelişimimizin, kişisel olgunluğumuzun, kendimizi gerçekleştirmenin bir diğer tarafını meydana getiriyor. Büyücü kartına gelirsek, büyücü kartı Büyük Arkana'daki birinci kartımız, bir numaralı kartımız ve Büyük Arkana'ya ait. Yani Küçük Arkana kartlarından değil, Büyük Arkana. Büyük Arkana'nın şöyle özelliği var. Bütün duygu ve düşüncelerimizi içinde barındıran, bütün o ana gruptaki duygu, düşünce ve yaklaşımı içerisinde bulunduran kartlardır Büyük Arkana serisi. Burada da büyücü bizim deli dolu Joker'in yolculuğundaki ilk duraktır aslında. Bütün yolculuğu biliyorsunuz ki bizim deli yapıyor. Ee, Joker yapıyor. Kendisi bu hayat yolculuğunda sıfırdan başlayıp e, zirveye kadar tırmanacak. Her şeyi, hayatındaki her şeyi e, yaşadıklarıyla, iyi ve kötü deneyimleriyle birlikte e, yana yana pişe pişe sonunda e, zirvelere ulaşmaya namzet bir karakter. Büyücü de burada bizim ilk durağımızı meydana getiriyor. Büyücü kartı bir numaralı, e, numerolojik olarak bir numaralı kart ve Küçük Arkana'daki As kartı, As kartlarının e, temsilcisi, hepsini içinde barındıran, bütün özellikleri, potansiyelleri içinde barındıran kartımız. Başlangıçları temsil ediyor. Hayatta e, bir şeylere başladığımız zaman e, ama her yönüyle, yani bizi her yönüyle etkileyen bir başlangıç yaptığımızda büyücüye denk geliyoruz. Yani çünkü o bizi büyülüyor. O durum bizi büyülüyor. Yani aşık olduk, her şeyimizle aşık olduk. Sadece kalbimizle değil, her şeyimizle aşık olduysak eğer, işte o zaman büyüleniyoruz. Çünkü bizi bizi yerle bir eden bir duygunun, duygu selinin, aklımızı değiştiren bir duygu selinin Bütün hayata bakışımızı değiştiren, yaşam tarzımızı değiştiren, her şeyiyle bizi etkileyen bir duygunun kontrolü altına giriyoruz ve büyüleniyoruz aslında. Yani bu tabii aşkla e, örnek vermemin se- sebebi bunda çok bariz olması. Yani aşık olan kişinin her şeyi değişir. Yani ya kariyeriyle ilgili bir başlangıç yapan kişi için de bazen gerçekten bu coşkuyu görürsünüz ama tabii her şeye aşkla bağlanmak bu kadar kolay değil. Aşk bunun en saf halidir. O yüzden e, her yönüyle bizi değiştiren bir başlangıç büyücü kartıyla ifade edilir. Bütün kartlar bizim içimizdeki nitelikleri simgeler. E, açığa çıkamamış ya da otomatik olarak e, kendi karakterinin gereği neyse onu yapan o niteliklerimizi temsil ederler. Büyücü kartının buradaki büyücünün önünde kupa, kılıç, sopa ve tılsım görüyoruz. Para görüyoruz, sikkeli. Ee, bu da bütün yani duygusallık, işte heyecan, akıl ya da bir şeyler elde etme isteklerimizin hepsinin toplamını temsil ettiğini gösteriyor ve bir masanın üzerinde bütün malzemeleri büyücünün. Ee, bu da büyücünün oturaklı düşüncelere sahip olduğunu iddia ettiğini gösteriyor. Yani büyücü her şeyi içinde barındırmasına rağmen etkileyici sözleriyle e, bizlere yanlış yolda gösterebilir. O yüzden büyücüyü çok dikkatli kullanmamız lazım. Bütün kartların olumlu özellikleri ve olumsuz özellikleri var. Neden böyle? Çünkü biz de içimizdeki potansiyelleri olumlu ya da olumsuz şekilde kullanabiliriz. Yani iyi yönde mi kullanacağız, kötü yönde mi kullanacağız? O yüzden tarot niyet tutmayı salık verir. Öncelikle iyi bir niyete sahip olmamız, hangi işi yapıyorsak olalım, hangi şeye girişmiş olursak olalım, bizi başarıya götürmesini, başarılı olmak istiyorsak o konuda o zaman iyi bir niyete sahip olmamız gerekiyor. Çünkü on sene, yirmi sene belki bir şeye emek vereceksiniz ama kötü bir niyetle yapmışsınız. O zaman sonuçları kötü olacaktır. İyi bir niyet tuttuysanız evet zorluklar olabilir, sıkıntılar meydana gelebilir ama mutlaka onun meyvelerini güzel bir şekilde toplarsınız.
O yüzden insan böyle e, bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz, e, kişinin seçimlerine kalmış. Seçmek için kolaylığı da e, bu kartlara bakarak anlayabiliriz. O yüzden bir işe girişecek olduğumuzda, herhangi bir işe girişecek olduğumuzda hangi kart aklımıza gelecek dersek büyücü kartı aklımıza gelmesi lazım. Önce her zaman deli gelecek zaten aklımıza. Joker, çünkü bu işi Joker yapacak. O yüzden hiçbir zaman büyüklenmeyeceğiz. Hiçbir zaman kibir, gurur sahibi olmayacağız. Kendimize aşırı güven duymayacağız hangi iş olursa olsun. Ee, ve ama diğer taraftan da yapılması gerekenlerin ne olduğunu, e, bunun bunun bir sırasının olduğunu, yani bu işin bir yolu yöntemi olduğunu da bileceğiz yani. Ümitsizliğe düşmeyeceğiz. Güçlü bir şekilde e, hayatta ayakta duracağız ve kullanacağız yani. Bu nitelikleri kullanacağız. Kullanırsak korkacak hiçbir şey yok. Büyücünün anlattıklarını dinleyeceğiz ama her zaman yapmayacağız. Yani tamamen de kararsız kalmayacağız. Üst bilinçle kendimizi temasa getirmemiz gerekiyor. Çünkü yapacaklarımız bütün o söylenenlerin dışında bizler e, kendimiz hareket etmeyi, kendimiz hayatımıza yön vermeyi öğrenmemiz gerekiyor. Büyücü burada bütün bu önündeki malzemelere göre kişiye pek çok tavsiyede bulunabilir. Ee, sizi, siz bir fikirle ortaya çıkarsınız ama bunu şekillendirir. Size önerilerde bulunur, alternatif sunar. Ve bazen de sizi baskın bir şekilde, yani siz, size zorla dayatabilir. Yani bunu yap diyebilir. İşte burada ne oluyor? Biz bizim kendi e, irademizin devreye girmesi lazım. Yani tarot bizi irade sahibi olmaya yönlendirir. Çünkü e, sadece büyücünün dediğiyle yola çıkamayız. Bunu bütün tarot kartlarını inceledikten sonra daha da iyi anlayacağız. Yani büyücüden başka bir şey yok mu yani? Hayat, hayat sadece büyücünün bakış açısına göre mi ilerliyor? Hayır. Yani bunların hepsi birer basamak ve hem de birinci basamağı. Daha henüz birinci basamaktayız. Daha yirmi bir tane daha basamak var yani. Şimdi büyücünün dediğini yaparsak Evet, bizi ikinci basamağa da taşıyabilir ama ilk daha ilk basamaktan yere de yapışabiliriz yani. O yüzden çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hayatta vereceğimiz kararlarda fevri kararlar vermememiz, oturaklı kararlar vermemiz gerekiyor. İçimizdeki duyguların, düşüncelerin, yeteneklerin, yetilerin hepsinin belli bir seviyeye, belli bir olgunluk seviyesine ulaşmasını beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkatli olmamız lazım yol alırken. Evet, bir takım temsiller de var. Tabii sonsuzluğu temsil ediyor. Buradaki sonsuzluk niteliklerin sonsuzluğu, büyücünün söyleyebileceklerinin sınırının olmaması. Yani seni ikna etmek için her şeyi, her şeyi yapabilir, her yola başvurabilir ve gözünüzü boyayabilir yani. Her şekilde. Bu bir derecede de iyi oluyor yani. Çünkü e, arzunuzu arttırıyor. Eğer büyücü bunu yapmasaydı o zaman yapmak istediğiniz işte çok da motivasyon sahibi olamayabilirdiniz yani. Var yani, ne yapalım? Ha, o da öyleymiş, ne yapalım canım? Hani böyle bir havaya bürünebilirdik ve e, peşinden gitmezdik yani, arzu ve isteklerimizin peşinden gitmezdik, koşmazdık. O yüzden büyücüyü bize böyle arzu veren, heyecan veren, gerçekten kişi bir işle uğraşmak istiyorsa gerçekten ondan büyülenmeli. Bir insanı seviyorsa ondan tabii ki büyülenmeli. Ama büyülenmek başka bir şey. Tabii kendini o büyüye kaptırmak başka bir şey. Büyülenmeliyiz fakat kendimizi kaptırmamalıyız. Yani o iradeyi sıfıra indirmemeliyiz hiçbir zaman. O yüzden etkilenmeliyiz ama aynı derecede de hayatı etkilemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ee, yaklaşık on beş dakika oldu arkadaşlar. Büyücüyle alakalı ee, başka söyleyecek çok şey var. Ee, bunları ek olarak e, başka videolarda tekrardan anlatırım. Çok çok da uzun olsun, sıkıcı olsun istemiyorum. Ee, Büyücü iki, Büyücü üç belki videolarını çekebilirim. Ya da diğer kartlarla olan ilişkilerini çekebilirim. E, eklemeler yapabilirim. Ama dediğim gibi sonsuzlukla alakalı simgeler, e, elinde sopa tutuyor, yukarıyı aşağıyı gösteriyor. Yani üst bilinçle alt bilinç arasında ilişki kuran bir kart. Yani bir tarafta isteklerimiz, arzularımız var. E bir taraftan bunları nasıl gerçekleştireceğimize dair e, daha tam olgunlaşmamış bir takım fikirlerimiz var. Bunlar arasında bizlere yol gösteriyor büyücü kartı. E, güzel bir şekilde dinlersek, onun e, yaklaşımını güzel bir şekilde kullanabilirsek, kanalize edebilirsek bizlere e, çok güzel e, bir yol gösterici olabilir büyücü. Ama dediğim gibi olumlu şeyler de söyleyebilir, olumsuz şeyler de söyleyebilir. Ee, burada ne dediğini çok iyi ayırt etmek lazım. Kendi içimize döneceğiz. Ee, arzularımızın ne kadarının hava olduğunu, ne kadarının civa olduğunu çok iyi tespit ederek ilerlememiz gerekiyor. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, umarım faydalı olmuştur. Takipte kalın, beğenin, paylaşın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.